Herkese merhaba. Bir süredir English Game dizisini yorumlamamla ilgili mesajlar alıyordum. Ki evde kaldığımız bu günlerde dizi film yorumlarına da başlamıştım. English Game dizisini de açıkçası bugün bitirme fırsatım oldu ve çok beğendim arkadaşlar. Videomu da hemen sizlerle paylaşmak istiyorum ama lütfen beğeni tuşuna dokunalım ve videoyu beğenelim. Bana destek olmak istiyorsanız beğenmeniz, kanalıma abone olmanız çok önemli. Evet arkadaşlar, futboldan mahrum kaldığımız bu günlerde ben açıkçası English Game dizisinin anlattığı hikayeyi çok beğendim. Bir kere diziyi izlediğimiz zaman futbolun doğuşunu, gelişimini, bugünlere nasıl evrildiğini çok net bir şekilde görüyoruz. Bu anlamıyla ben böyle belgesel tadı da alıyorum. Tarihi bir dizi olduğu için bu belgesel tadını çok güzel bir şekilde vermişler. Büyük keyif aldım izlerken. Tabii dönem dönem aşırı romantizm var. Bazı sahneler abartılı gelebilir. Bu tarz eleştiriler yapılabilir. Onlar sinema eğitimi almış veya işte sanat eğitimi almış insanların bence yapabileceği eleştiriler. Ama ben bir izleyici olarak, izleyici gözüyle baktığımda, futbol seven bir insan olarak hikayeye, mevzuya baktığımda gerçekten zaman benim için çok güzel şiir gibi aktı. Bunu söyleyebilirim. Bir de her zaman konuştuğumuz, üzerine kitaplar yazılmış bir motto var, bir felsefe var. O da nedir? Futbol asla sadece futbol değildir. Bu filmde bunu fazlasıyla görüyoruz açıkçası. Bir sahada mücadele var, bir de burjuvazi ile işçi sınıfı arasında mücadele var. Sınıflar arasında mücadele var. Diğer taraftan sahada yapılan mücadeledeki adaletsizlikleri görüyoruz. Onun insanların sosyoekonomik statüsünden kaynaklandığını da dizi bize çok net bir şekilde veriyor arkadaşlar. Artı 19. yüzyılda işçi sınıfının bugün elde ettiği kazanımları nasıl başardıklarını, hangi eylemlilikler sonucunda bu noktaya getirdiklerini de çok net bir şekilde görüyoruz. Açıkçası ben beğendim, keyif aldım. Sadece zaten keyif aldığım yapımları burada sizler için değerlendirmeye çalışıyorum. Sizlere önermeye çalışıyorum. Sizin de futbolu seven insanların da, hatta futbolu sevmeyen insanların, işçi sınıfı, İngiltere'deki işçi sınıfının gelişimini merak eden insanların, tabii biraz popülist bir yaklaşımla giriyor. Çok böyle detaya girmiyor ama o dönemki kültürünü, o dönemki mücadelesini merak eden insanların da bence büyük keyifle izleyeceği bir dizi olmuş. Hepinize tavsiye ediyorum arkadaşlar.